Ilıman okyanusal iklim arkadaşlar. Şimdi bakın, ılıman okyanusal iklim ya da okyanusal iklim, bunları da kullanabilirler bizim için. Ee, burada şunu bilmenizi istiyorum ılıman okyanus iklimi ile ilgili. Bakın Türkiye'de e, şubesi vardır ve Türkiye'de nerede görülür ılıman okyanusal iklim? Karadeniz diyeceğiz. Aslında evet, Karadeniz'de ılıman okyanusal iklim mi görülüyormuş hocam? Nasıl ya? De, der gibi olduğunuzu duyuyorum. Ama şöyle, Karadeniz iklimi ile ılıman okyanus iklimi birbirine benziyor. Hemen hemen aynısı. Bakın şuraya baktığınızda eğer İngiltere'yi, Avrupa'yı taramışlar, içine almışlarsa hemen git atla. Bize ılıman okyanusal iklimi soruyor. İngiltere'yi, Avrupa'yı arkadaşlar bu şekilde içine taramışlarsa hemen atlayın gidin. Bize ılıman okyanus iklimi soruyorlar demektir. Özellikleri nelerdir? Bakın şunu biliyorum. Burada yağış rejimi düzenli olduğunu biliyorum. Yağış rejimi düzenli. Şimdi hatırlayın, yağış rejimi düzenli olan iki tane iklim vardı. Birinci iklimimiz kimdi? Ekvatoral iklimdi. İkinci iklimimiz kim arkadaşlarım? Ilıman okyanusal iklim. O zaman burada yer alan akarsuların yağış rejimleri düzenli midir, düzensiz midir? Evet, düzenlidir. Tebrik ederim. Çok güzel. Yağış rejimi düzenlidir. Peki o zaman burada fiziksel çözülme mi vardır yoksa burada kimyasal çözülme mi vardır? Fiziksel çözülme yok arkadaşlarım. Burada ne var? Kimyasal çözülme mevcuttur. Bunu da biliyoruz. Peki bir yerde ılıman okyanus iklim varsa burada hangi topraklar yer alır? Kahverengi orman toprağı yer alır arkadaşlarım. Kahverengi orman toprakları yer alır. Hatırlayın, Karadeniz'de ormanlar fazla. Aynısı Karadeniz iklim için de geçerli tabi. E burada hangi tarım vardır? Burada çay, mısır, fındık tarımı gelişmiştir. Bravo. Çay, mısır, fındık tarımı gelişmiş. E burada arkadaşlarım bakın bunlar ılıman okyanus iklimin özellikleri. En son bir vurucu bilgi vereceğim. Önemli bir bilgi vereceğim. Bunu unutmanızı istemiyorum. Bakın şimdi e, ne demiştik? Bizim için sıcaklık grafiğine baktığımız zaman arkadaşlarım, eğer sıcaklık grafiği artı beş dereceye geliyorsa bu neydi? Karadeniz iklimi olduğunu bilirim. Bakın yağış grafiğine bakmadan sıcaklığa bakıyorum. Şu çizgi bizim için sıcaklık grafiği. Baktım. Bakın artı beş dereceyi gördüm. O zaman atla git. Kesinlikle bize kimi soruyormuş? Karadeniz, yani ılıman okyanusal iklimi soruyormuş. Şimdi can alıcı bilgi verelim arkadaşlarım. Ilıman okyanusal iklimin oluşmasında etkili olan faktörler nelerdi? Ilıman okyanusal iklimin oluşmasında etkili olan faktörler. Bakın buradan gelen bir okyanusal akıntımız vardı. Neydi bu okyanus akıntısının ismi? Golf, yani Gulf arkadaşlar, boğaz demek.
Gulf Stream sıcak su akıntısı. Bakın e, boğaz akıntısı geliyor. Ondan sonra yine hatırlayın e, sürekli rüzgarlarda burada etkili olan sürekli rüzgar var. Bakın şurada etkili olan sürekli rüzgarlar vardı. Biz bu sürekli rüzgarların ne ismini vermiştik? Batı rüzgarları ismini vermiştik. İşte bu iki rüzgar arkadaşlarım. Yani pardon bu iki olay Gulf Stream sıcak su akıntısıyla sürekli rüzgarlardan olan batı rüzgarları karşılaştığı için tam da burada ne oluyor? Ilıman okyanusal iklim meydana gelmiş oluyor. Tekrarladığımızda yağış rejimi düzenli. Yağış rejimi düzenli olduğu iki iklim. Ekvator iklim, ılıman okyanusal iklim. Burada ne vardı? Kimyasal çözülme vardı. Hangi topraklar vardı? Kahverengi orman toprakları vardı. Hangi tarım yapılır? Çay, fındık, mısır tarımı yapılır. beş dereceyi gördük mü nereye atlıyorduk? Ilıman okyanusal iklime atlıyoruz arkadaşlar. Peki ülkemizde nerede görülüyor? Baktığımızda ülkemizde Karadeniz'in kıyılarında görülmüş oluyordu.